Merhaba. Videonun devamını yapıyorum. Abi atı çıkmıyor. Yarım saattir ilerliyorum.
Ben çok aşağıda
Atı bir atı göründü. Bu güzel be. Büyük mü? Bana büyük atı lazım.
Baba, baba.
Babam.
Bulana bir şey daha ışınmış.
Evet, her şey ısırmış. O yüzden yorganları hava alsın diye balkona astım.
Su.
Işınmış.
Bak buralarını ısırmış.
Sama?
Burayı da ışınmış.
Aa, gemi.
Burayı da ışınmış.
Burayı da ısırmış.
Burayı da ışınmış.
Seni ısırmış mı?
Bunu ışınmış.
Bismillah.
Saat kaç oldu Defne Hanım?
Bak dur. Batık gemi diyeyim. Yunus batık gemi buldum.
Ne? Olabilir.
Gel.
Batak geminin şarkıtıkından ne çıkar?
Boğuluyorum, boğuluyorum. Dur sandık. Bulamıyorum ki. Bunun sandığı nerede? Kır. Yok.
Teknene bin.
Yunus dur. Kır. Buradan şey bulmadan çıkmıyorum. Boğuluyorum, boğuluyorum, boğulacağım.
Baba, ben senden bir yaş
Babam.
Setim var.
büyüğüm. 10 yaş.
Aman dikkat et oğlum, düşmesin.
Ben 10 yaştayım, 10.
Yunus. Yunus. Sandık yok.
Tövbe estağfurullah.
Oğlum sen mi bana saldırırsın?
Ne şimdi diyor?
İstersen git arkadaşlarını sor. Ölürsün öyle. Ölmedi de. Bu adı küçük. Çok hiç işe yaramıyor.
Balina.
Tamam böyle ilerliyorum.
Sonra arkadaşlar ne ara ben acıktım. Ekmeğim nerede? Ekmeğim nerede? Ekmeğim nerede? Yunus 29 tane temelim oldu.
Bakayım, bakayım.
İnanılmaz. Yunus dur video çekiyorum.
Ama elime git.
Son. Bak.
Gülemedim yani.
Hayır. Çok ilerledim.
Gülemiyorum ya. Bakayım.
Yunus dur.
Bakacağım.
Son video çekiyorum. Arkadaşlar ne? Bu nasıl bir deniz? Okyanus sanırım bu. Ha. Bakın arkadaşlar. Yarım saattir ilerliyorum, sonunda bir adı çıktı diyeceğim de. Bu adada ben hiçbir şey bulamam ki. Bana boş bir ada lazım. Böyle düz.
Aa oldu.
Tamam artık. Buradan yaşayabilirim. Buraya yaşam bir yer. Sonunda binlerce, 10.000 blok gittim. Yarım saattir gidiyorum.
Eksi puan. Sana 1000 puan.
Çok iyi. Şimdi arkadaşlar bataklık biyomu burası. Güzel mi?
Güzel. Hı.
Bataklık biyomunda ben ne yapabildim ki?
Arkadaşlar
Ha? Baba dur. İşte biraz alkışladım kendimi. Ha. Arkadaşlar bataklık biyomu bitti. Devam ediyorum. Tamam gidelim. Gidelim. Geç.
İlerliyorum. Ya beni sandılar öldürülürse ama ben onlarla savaşırım ki. Çünkü ben setli bir Steve'im. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Abone olmayı.